Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Dizelerini hatırlayalım. Bebek katili özgür kalsın. Umut hakkı dahil ev hapsi verilsin. İmralı canisi ve terörist başının ülke gündemine sokulup barış elçisi gibi gösterilmesinin biz şehit yakınlarımızı ve gazilerimizi derinden yaraladığını ve üzdüğünü hatırlatalım diye toplandık. Bir vatan evladının toprağa nasıl düştüğünü, kaç kurşun yediğini, naaşlarının ne kadar sürede ailelerine ulaştıklarını konuşalım. Ödedikleri bedeli konuşalım. Şehit polis Fethi Sekin'i konuşalım. Şehit savcı Hakan Kılıç, şehit öğretmenler Necmettin Yılmaz ve Aybüke Yalçın'ı, terör örgütünün menfur saldırılarına hayatını kaybeden sivil vatandaşlarımızı iki bin on üç yılında yine terör ve terörizmi bitirmeye yönelik başlatılan adına kiminin çözüm süreci, kiminin barış süreci dediği süreci konuşalım. Akil insanları, kazılan hendekleri, sokaklara kurulan bariyerleri ve o süreçte yitirdiğimiz yedi yüz elli şehidimizi konuşalım. Sürecin sonunda acı bir tecrübeyle çözüm yönteminin yanlış olduğunu konuşalım, hatırlayalım. Ya da eli kanlı bebek katilinin meclise davet edilir edilmez tek anladığımız dil bu dercesine yaşattığı TUSAŞ saldırısını, TUSAŞ şehitlerimizi konuşalım. Bu kadar kısa sürede unutmuş olamazsınız. Terörle mücadele verdiğimiz yedi bin yüzü asker, dokuz yüzü polis, bin beş yüzü korucu, iki yüzü öğretmen, savcı, imam şehidimizi, kırka yakın kundakta katledilen bebekleri, beş bin sivil şehidimizi anlatmak, hatırlamak için toplandık. Şehit ailelerimiz ve gazilerimiz bu zamana kadar siyasetin bir parçası olmadı, bundan sonra da olmayacaktır. Şehit ailelerimizin ve gazilerimizin de en büyük arzusu terörün bitmesidir. Acıyı milletimizin ve ailelerin yaşamamasıdır. Ancak bunu yapmanın yolu bebek katiline özgürlükten geçmemelidir. Milli iradenin tecelli, tecelligahı Gazi Meclisimizde terörist başına konuşturulmamasından geçmemelidir. Bu aziz vatan atalarımızın miras olduğu kadar şehit evlatlarımızın da emaneti olduğu unutulmamalıdır. Türk'ün töresinde vatana ihanetin affı yoktur. İslam'ın şiarında da zalime merhamet, mazluma ihanettir. Bizleri kardeş mesafesinde gören Sayın Cumhurbaşkanımızın birkaç gün önce Samsun'da yaptığı konuşmasında şehitlerimizi, gazilerimizi rahatsız edecek hiçbir işimiz olmadı. Ne yaptıysak şehit ve gazilerimizin bize gösterdiği istikametten asla ayrılmadan yaptık sözleri bundan sonraki süreçte bizim için senettir. Terör örgütü ya silahlarını gömecek ya da silahlarıyla gömülecek, üçüncü bir yoktur. Saygıyla arz ederim.